Vajinismusta cinsel isteksizlik sıkça olabilmektedir. Vajinismusu olan kadınlar eşini sever, haz alır, orgazm olabilir ama cinsel ilişki denemesine geldiğinde birden bu istek ve arzu kaybolur. Yerini korkuya ve kasılmaya bırakır. Vajinismusta cinsel isteksizlik sonradan ve zaman içinde gelişir. Özellikle kaygı ve acı olacak korkusu var olan cinsel isteği zaman içinde öldürmektedir. Çünkü her defasında yaşanan ağrı, acı ve cinsel ilişkideki başarısızlıklar nedeniyle bu istek azalmaktadır. Aynı şekilde erkek eşte de cinsel isteksizlik, erken boşalma ve peniste sertleşme sorunları olabilmektedir. Vajinismusta cinsel isteksizliğin esas nedeni yaşanacak ağrı ve acıdan dolayı korkmaktır. Vajinismus tedavisi yapıldığı zaman cinsel ilişkide ağrı ve acı kesinlikle kalmayacağından cinsel istek de buna bağlı olarak tamamen düzelmektedir.